Merhaba ben Baran. Ama karşımda sizin gibi birini görmeyi ummuyordum açıkçası. Öyle mi? Ne umuyordunuz? Kimi görmek isterdiniz? Ee, yanlış bir zamanda mı geldim acaba? Biz Akın Beylerhan'da ulaşmıştık. Ve evet burası. Heh. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, siz tanıştınız mı? Kızım Aslı. Ee, bu da el arkadaşım Baran. Memnun oldum. Ben de. Evet. hadi geç, gel. Baba ne oluyor? Ne ne oluyor? Baba hatırlarsan dün gece neden burada olduğunu tartıştık. Bir de üzerine şimdi evimde misafir mi ağırlıyorsun? Ah, yok canım. Bak, ben sadece... Baba kim bu adam? Aslı, şey... Bir daha sakın bunu yapma. Vay canına. Onun senin kızın olduğuna emin misin? Ah. Merhaba aslanım. Merhaba Kubilay. Toplantı edemezsinin. Efendim? Toplantıya mı dedim efendim? Of. Aslında şu an hiç toplantı çekecek halim yok ama yapacak bir şey yok sanırım. Peki efendim. Aslan siz iyi misiniz? Kubilay açma diyorum şu kapıyı sana. Ne öyle kabile şefi gibi. Ay, estağfurullah efendim. Kubilay annem babam var mı senin? Annem babam mı? <laughs> var tabii hastalım. Affedersin de ben de yani kaya kovuğundan çıkmadım. <gülüyor> <gülüyor> Kusura bakmayın. Var var. İkisi de hayattalar hamd olsun. İşte köydeler öyle. Yuvarlanıp gidiyorlar yani bir kere bir ayvaz. Görüşüyor musun peki onlarla? Yanlarına gidiyor musun ya da onlar seni ziyarete geliyorlar mı? Tabii tabii. Daha geçen ay buradalardı ya. Geç yani annem birazcık benim canımı okuyor ama... ...Allah eksikliklerini göstermesin aslında. Ya her geldiğinde kadın bulgur getiriyor. Ayıptır söylemesi. Peynir getiriyor, Ya pekmez. Ne bulursa taşıyor buraya ya. Anne diyorum ben bunu tek başıma pişiremem, edemem yani. Bekar adamım yani. Sen de diyorum yaşlı kadınsın, yaşlı halinde ne uğraşıyorsun diyorum. Yok, kafaya takmış ya illa yapacak olur. Hem geliyor bulguru, getiriyor önüme yiyor. Bir de ondan sonra telefon edip soruyor ya. Oğlum pişirdi bir de hesap soruyor. Allah'ım ya Ben de bir ya. Canı ben de bir ya. Zaten babam da ya yani. Babam, babam desen iki dakikada bir arar. Oğlum harçlığın var mı? Yattığın yer sıcak mı? Ne bileyim durumun nasıl? Ya baba ya senin kendi cebinde para yok. Allah'ın sevmez. Oturun işte rahat rahat. Yok illa beni kafaya takacaklar yani. Aslanım. <laughs> efendim ne oldu? benim istemeden bir şey mi söyledim efendim? Hayır, hayır. Seninle ilgili değil. Seninle ilgili değil. Sahip olduğum anne babaya sahip olmayı o kadar çok isterdim ki. İnan bana bunu her şeyden çok isterdim. Çok şanslısın.